Ağladığım parayı. Bu fiyatlarda da kalmıyor. Bir de bulsa bulacak yirmi.
O zaman beni beklemeden gitti. Ha.
Ee, yaklaşık kuyumculuk sektöründe bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri bu işle uğraşıyorum. Geçen e, e, yağla ilgili bir aklıma bir fikir geldi. Bu stokçuların önüne geçmek için altına, altına her gün zam geliyor. Bu arada yağa da her gün zam geliyor. Altına bir milyon geliyorsa yağa on milyon geliyor. Sırf bu stokçuların önüne geçmek için ben de yağı olması gereken yere bıraktım. Altınların içine bıraktım. Her şeyi de devletten beklememiz gerekmiyor. Devletimize de yardımcı olalım. Stokçuları ihbar edelim. Amaç stokçuların önüne geçmek. Çok güzel tepkiler arıyoruz. Birçok insan paylaştı bunu sosyal medyada. Amacımız dediğim gibi yani stokçuların önüne geçmek. Mesela ben az önce yağ aradım. Hiçbir bakkalda, hiçbir toptancıda yağ yok.
Stok mu yapmışlar?
Tabii tabii stok yapmışlar ki normalde her gün gittiğimiz yerlerde muhakkak on paket, yirmi paket vardı. Altın bulunuyor. Altın istediğiniz kadar var ama yağ yok. O yüzden biz de yağı olması gereken yere bıraktık. Altınlarla eş değerdir şu an.
He.